Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Belge okumalarımıza devam ediyoruz. Son iki videomuz Kuleli ile alakalı olmuştu. Bu belgemizle birlikte inşallah üçüncü okumamızı da yapmış olacağız. Denk geldikçe Kuleli tarihi ile alakalı belgeleri paylaşmaya devam edeceğim. Bu belgemizin konusu işgal döneminde bazı itilaf devletleri mensuplarının Kuleli'yi ziyaret etmesiyle alakalı olacak. Belgemiz bir rapor şeklinde düzenlenmiş ve belgemizi yazan okul mektebi bir kaymakam var arkadaşlar. Yani yarbay rütbesine denk gelen. O imzalıyor ve Mekatibi Askeriye Müdüriyeti Umumiyesi'ne gönderiyor. E, belgemiz oraya gitmiş. Hemen yakınlaştırarak belgemize başlayalım. Her zaman olduğu gibi belgemize hu hu ve bismi dediğimiz Besmele'nin kısa koduyla başlıyoruz. Belge numaramız adedi 1132 arkadaşlar. Burası biraz silik çıkmış. Oraya bakarız. Belgemiz Kuleli'den yazılmış. 25.9 335 tarihli, yani 25 Eylül 1919 tarihlerine denk geliyor arkadaşlar. Kuleli Mektebi İdadisi Müdürü Kaymakam Halil Rüştü Bey tarafından yazılmış. Evet, bahsetmiştik az önce. Belgemiz Mekatibi Askeriye Müdüriyeti Umumiyesi Pişgahı Alisine gitmiş. Konumuz hülasa Devleti Mutelife memurininin mektebimiz hakkında bir güna metalıpta bulunmadıklarına dairdir. Yani bu adamlar okulu gezmişler ama bizden diyor herhangi bir şey istemediler. Bakalım nelerden bahsedecek. Harbiye Nezareti Celilesi'nin fi 22 Eylül 35 tarih ve 3365 numaralı derkenar alileriyle tebliğ ve irsal buyurulan tamimine arzı cevaptır. 1. Fi 27 Temmuz sene 35 Pazar günü İngiliz binbaşılarından A. John Ders, yabancı isim arkadaşlar. Mektebimizi ziyaret ile yeni daire-i kışlayı ve hastahaneyi, burasını çıkartamadım arkadaşlar. Hemen bir vurgulama yapalım. Okuyabilen arkadaşlar olursa yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Ve ve Fevkani'yi gezerek koğuş, dershane ve odaların ibadını, şurasını da çıkaramadım iki kelime arkadaşlar. Bunları çiziyorum. Yorumları olanları bekliyorum arkadaşlar.
Evet, defterine yazmış ve bir krokisini tersim etmiştir. Yani bu İngiliz binbaşısı kışla, hastane ve diğer koğuş ve dershanelerde gezerek bir deftere bunları krokisini çiziyor arkadaşlar. İkincisi 12 Ağustos sene 35 Cumartesi günü İngiliz Generali Greyukov refakatinde bir general, bir erkan-ı harp ve bir de tabip kaymakamı bulunduğu halde mektebe gelerek hastahane ve mektebe gelerek hastane dahil olduğu bütün müştemilatı gezmiştir. Yedinde evvelce binbaşı Jondres tarafından yapılmış olan kroki görülmüştür demiş. Bu binbaşının çizmiş olduğu kroki de getirmiş. Üçüncüsü fi 23 Ağustos sene 35 Cumartesi günü Fransız mülazım evveli Pelan plan şeklinde. Pelan gelerek Fransa'da Siren'in, bu da yabancı bir isim arkadaşlar, geleceğini ve ziyaretini 25 Ağustos 35 tarihine tehir ve talik ettiğini bildirmiştir. Talihin bir anlamı da erteleme arkadaşlar. 4 Fi 25 Ağustos sene 35 Pazar günü, Pazartesi günü Fransa'da Sepre yanında mülazım da Sepre bulunduğu halde mektebe gelerek koğuş ve dershaneleri vesair mahallatı gezmiş ve hastahaneyi ziyaret etmiştir. 5 ve son maddemiz arkadaşlar. Muma ve Müşarün Leyh'in refakatlerinde bir Osmanlı irtibat zabitinin bulunduğu ve hiçbiri tarafından bir güna teklif dermeyan edilmediği maruzdur. Müdür mektep kaymakam. Şurada ismi vardı arkadaşlar. Hemen bakalım. Halil Rüştü Bey tarafından da imzalanmış. Burada da Mekatibi Askeri Müfettişi Umumiliği büyük ihtimalle antetimiz aynı olabilir. Tarihimiz 27.9.35 arkadaşlar. Şayan ehemmiyet bir şey yoktur diye de not düşmüşler. Belgemiz bu kadardı. Belgenin bize anlatmış olduğu arkadaşlar esasında önemli bir konu. Yani işgalci devletlerin gelip Kuleli'yi ziyaret ettikleri, oraları gezdikleri, bir kroki çıkardıkları ve bizden de bir talepleri olmadığından bahsetti. Bu belgeler e, hem kurum tarihi açısından hem de dönemin İstanbul'unda neler olduğuna dair bize güzel ipuçları sunmakta arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belge okumalarımız devam edecek. Sağ olun, var olun arkadaşlar.